Tamam.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Selda Yıldırım. Ee, kırk beş yaşındayım. beş yıldır Kırşehir'de yaşıyorum. Ee, kooperatifimizin ortaklarından biriyim. Ee, üç çocuk annesiyim.
Deri işçiliği tezgahı açtınız. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Deri çanta yapıyorsunuz, cüzdan yapıyorsunuz, çeşitleri de var gördüğüm kadarıyla. E, yapımı kolay mı, zor mu? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi e, deri çanta ve cüzdan üretimi birçok aşamalı bir iş. E, biz derileri dericilerden alıp e, getirip ham deriyi işte e, ıslatıp, boyayıp, üzerine böyle e, craftlar işleyip veyahut da desenler işleyip e, ortaya çıkartıyoruz. Diğer e, crazy derilerimiz, e, onlar belli kalınlıklarda alınıp işte çantadır, cüzdandır, kartlık olarak e, ortaya çıkartıp satışa sunuyoruz inşallah.
Peki bir çantanın ya da cüzdanın yapımı kaç gün sürüyor?
Yani şimdi işte şu çanta eğer çok özverili çalışırsanız bir hafta kadar falan sürebiliyor. Daha ince detaylı dikişleri daha çok olan çantalar biraz daha fazla zaman alabiliyor. Bir cüzdandır, bir kartlıktır. Bunları da aşağı yukarı boyutlarına göre iki gün ve bir hafta içerisi sürebiliyor.
Peki e, derinin, gerçek derinin insan sağlığına faydaları nelerdir?
Yani insan sağlığına şöyle bir kere hiçbir e, kimyasal e, madde kullanılmıyor deride. Elinizi dokunduğunuzda, e, vücudunuzun tenine değdiği zaman da hiçbir e, şeyi yok sizin derinize. E, etkisi yok yani, zararlı bir etkisi yok, öyle söyleyeyim size.
Peki gerçek deri nasıl anlaşılır?
Gerçek deri ateş tuttuğunuzda yanmaz.